Evet beyler, işte uzun ve eğlenceli bir yolculuktan sonra nihayet Asos'a gelmiş bulunuyoruz. Kadir Bey Resort Otel'e hepiniz hoş geldiniz.
10 kilometredir senin külüstür arabanı itiyoruz ya, nesi eğlenceli bunun?
Tabii o sadece oturup direksiyon salladığı için çok eğlenmiş olmalı.
Evet ya, 10 metre bile itmedi şunu.
Bana bak Rafi Maranga, ben patronum. Patronlar araba itmez.
Şimdi geldik mi biz?
Evet Dombili Baykuş Hasan, geldik. İşte beyler, bu yaz işleteceğimiz tatil köyü burası. <laughs> Ben gideyim de bir bekçiye bakayım.
Yani burası mı şimdi tatil köyü?
Arkadaşlar, içimde eniştemin hepimizi kandırdığına dair bir his var.
Bende de. Bende de. Bende de.
Alo hemşerim, uyan. Alo. Hemşerim uyansana. Ahbap. Oh, uyansana.
Buyur beyim.
Günaydın. Hıdır sen misin?
Benim.
İyi. Hıdır Efendi, ver bakalım şu anahtarları. Tatil köyünü ben devralıyorum.
Tatil köyü mü dedin?
Evet, tatil köyü. Kadir Bey Resort Otel.
Ne tatil köyü beyim? Burası 15 odalı bir pansiyon.
Sen orasına karışma. Çok yakında buraya müthiş bir tesis kuracağım. Turizm sektörümüzün koltukları kabaracak.
Hiç uğraşma beyim. Az ileride Cengiz Bey'in oteli var. Bütün paralı müşteri oraya gidiyor. Siz boşuna yatırım yapmışsınız.
Ben sana dedim enişte. Madem bir yer işletecektik bari doğru dürüst bir yer tutsaydık.
Ya merak etme kayınço. Pek yakında o Cengiz Bey'i de otelini de denize dökeceğim. Tıpkı Muzaffer Türk ordusunun düşmanı denize döktüğü gibi.
Buyurun beyim, anahtarlarınız. Bana müsaade.
Dur hemşerim, nereye gidiyorsun? İstersen kalıp bizimle çalışabilirsin.
Vallahi burada kalıp açlıktan ölmeye niyetim yok. Size iyi günler.
Duydun değil mi enişte? Bak gel biz bu işten vazgeçelim. Burada para mara kazanamayız.
Kazanırız kayınço. Hallederiz.
Ne yani? Sen şimdi buranın 5 yıldızlı bir tatil köyü olacağını mı iddia ediyorsun?
Evet bacanak, ne var? Fıstık gibi yer işte.
Haklısın enişte. Burası keçiler için süper bir tatil köyü olur.
Kandırdın beni Kadir abi. Hani süper bir yer işletecektik? Hani topladığım bahşişlerle son model bir araba alacaktım kendime? Keçiler mi verecek bana bahşişi?
Tamam Hasan.
Tamam, hallederiz. Rafi, hemen şu keçileri dışarı çıkar. Bu hayvanlar Kadir Bey Resort Otel'in otlarını yiyor. Hem de para vermeden.
Ben keçi falan dokunamam.
Dokunamaz mısın? Ne oluyormuş dokununca?
Dokunamam işte. Alerjim var. Hasan kovsun.
Bana bak Rafi, daha ilk günden itiraza başladın. Hasan, sen çıkar şu keçileri dışarı. Bu otlar bana lazım ya.
Gelin bakayım. B. B. B.
Dur Hasan dur, vazgeçtim, sen onu dışarı çıkarma. Kapının önüne bağla. Kim bilir ileride belki bunun etinden, sütünden, kılından, tüyünden falan faydalanırız.
Ne? Hayvanı kesip müşterilere vermeyeceksin herhalde.
Evet vereceğim. Ama bir sor bakalım niye vereceğim? Çünkü keçi eti çok sağlıklıdır. Hasan götür bunları dışarı bağla, kaçmasınlar. Hadi hadi.
Gel yürü. Yürü. Gel bakayım. Gel. Sen de...
Ya enişte, burada 15 tane oda var, başka bir şey yok. Burayla köşe dönülmez.
Benim derdim para değil. Benim derdim sanat. Ama burada şöyle resim çizebileceğim, grafiti yapabileceğim bir duvar bile yok.
Aman be bacanak, aman be. İstediğin duvar olsun, hallederiz. Bakın şurada masalar var. Gelin oturup iş bölümü yapalım ha. Hadi, hadi yürüyün, hadi, hadi bakalım, hadi. Hadi. Rafi, indir şu sandalyeleri çabuk, hadi.
Üf ya, üf ya. Keşke gelmeseydim. Bütün iş ben mi yapacağım şimdi?
Bana bak Rafi, böyle her şeye itiraz etmeye devam edersen kovarım seni ha.
Vallahi çok iyi olur. Kovdun mu?
Hayır, kovmuyorum. Buyurun arkadaşlar, oturun. Oturalım ve Kadir Bey Resort Oteli yeniden yaratmanın şartlarını görüşelim. Buyurun, oturun.
Çık dışarı aptal keçi. Çık dışarı dur. Çık dışarı. Aklın varsa çıkarsın. Vallahi Kadir abi keser yer seni ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde muhteşem bir tesis var. Ve bildiğiniz gibi bu tesisle ilgili bir takım ilanları bir takım gazetelere vermiş bulunmaktayım.
Gazeteye verdiğin ilanlara göre burada olimpik havuz, su sporları bir de kum plaj olması gerekiyor.
Kum plaj mı? Bu mu kum plaj?
Merak etmeyin arkadaşlar, hallederiz. Hasan'la Rafi burayı tertemiz yapacak. Bu büyük taşları ayıkladık mı burası Miami sahilleri gibi olacak.
Ben taş maş ayıklamam.
Ayaklayacaksınız Rafi Bey, ayıklayacaksınız. Yakında buraya müşteri gelecek. Buranın cillop gibi olması lazım.
Evet, Sinan abi gelecek, Müjgan teyze gelecek, Pelin gelecek, burayı görecek, kafayı yiyecek, bana çok kızacak.
Onlar da mı geliyor?
Evet, onlar gelmesi garanti olan tek müşteriler. Zaten başka birinin geleceğini de sanmıyorum. Gelse bile bize küfredip gider.
Çok şomazlısın be kayınço. Biz seni o torna atölyesinden kurtulasın diye elinden tuttuk. Turizm sektörüne soktuk. Sen hala olumsuz olumsuz konuşuyorsun. Olumsuz kayınço ne olacak?
Keşke İpek'le Paris'e gitseydim. Ne işim var benim burada ya?
Öyle deme bacanak, öyle deme. Sana burada öyle bir resim atölyesi kuracağım ki resimlerini yaparken seni buraya getirdiğim için bana dua edeceksin.
Resim atölyesi mi?
Evet, resim atölyesi.
Atölyeymiş. Ben de gerçekten resim yapacağım sandım.
Vay entelden tel bacanak. Nasıl gidiyor boya badana işleri, keyifli değil mi?
Ben buraya resim yapmaya geldim. Grafiti çizecektim. Duvarlara natürmort desenler, pastoral imgeler yapacaktım.
E tamam, bu da gayet pastoral oluyor. Baksana tertemiz olmuş, mis gibi olmuş, gayet de pastörize olmuş.
Ben buraya badana yapmaya gelmedim. İlk otobüste geri dönüyorum.
Bacanak, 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 dur bacanak, aşk olsun, aşk olsun. Ben bu tatil köyünü senin mümtaz, değerli sanatçı kimliğine, kişiliğine güvenerek açtım ya.
Sanatla badananın ne ilgisi var?
Ne demek ne ilgisi var? Badana resim sanatının temelidir bir kere. Picasso bile resme badana yaparak başlamıştır.
Hiç alakası yok.
İyi tamam, git hadi, git git git. Zaten bizim Kenyalı Rafi bile senden daha iyi boyar buraları. Ben seni sanatçısın, boyadan, fırçadan, resimden anlarsın diye getirmiştim ama çok yanılmışım.
Kim? Rafi mi benden iyi boyar?
Evet.
Hiç alakası yok. Rafi ne anlar boyadan?
Ne güzel ya. Her insanın zayıf bir noktası var.
Ya Rafi, çalışsana kardeşim, sen de atsana şu taşları.
Ya çalışıyoruz işte.
Çalışmıyorsun kardeşim, kaytarıyorsun. Bütün taşları ben ayıkladım. İyi abicim, ben de çalışmıyorum. Ben de yatıyorum o zaman. İyi, yatarsın yat.
Hasan!
Heh. Buyur Kadir abi.
Ne yatıyorsun oğlum? Bak Rafi nasıl çalışıyor ya.
Vallahi bütün taşları ben ayıkladım Kadir abi. O daha yeni başladı.
Yok ya, bütün sahil ben temizledim.
Ne? Aferin Rafi.
Sağ ol patron.
Kalk, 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 kalk. Ben seni buraya yatasın diye getirmedim. Git hemen Rafi'ye yardım et. Yürü. Ha, burayı ne kadar ayıklarsan ayıkla kum plaj gibi olamaz. Bir yerlerden biraz şezlong, şemsiye falan bulmam lazım. Yoksa gelenler başımın etini yer vallahi.
Şu halime bak ya, şu halime bak.
Kayınço nasıl gidiyor?
Ben gidiyorum enişte. Bu odalarla para falan kazanamayız ya.
Nesi varmış odaların ya?
Bir tek yatak var. Sen gazeteye ne ilan verdin?
Ne ilan verdin?
Telefon, televizyon, klima, minibar hepsini yazdın ya. Bak bu oda Kızılay çadırı gibi.
Tamam kayınço, tamam hallederiz, sen sıkma canını.
Nasıl halledeceksin enişte ya? Nasıl halledeceksin? Gelenler canımızı okuyacak.
Kayınço, kayınço dur bak. Biliyor musun kayınço, bence sende hiç turizmci ruhu yok. Sende tornacı ruhu var.
Evet ama en azından ben gazeteye yalan ilan vermiyorum.
Gör bak, buraya gelen turistler buradan nasıl mesut, nasıl memnun ayrılacaklar.
Bence seni en başta Hülya ablam parçalayacak. Ne zaman geliyor?
Bir iki güne kadar geliyor. Manikür pedikür yaptıracakmış, bir iki kilo verecekmiş. Kadın milleti işte. Süslenip püslenmeden tuvalete bile gidemezler. <laughs>
Halbuki süslenmeye ne gerek var değil mi? Onu da bizim gibi çalıştıracaksın. Yemek yaptıracaksın, yemek.
Birlikte paraları balyalarken böyle konuşmayacaksın ama kayınço.
Dükkanı da boş bıraktık ya. Babam burada olduğumu öğrenirse beni gebertir.
Ya nereden öğrenecek, o Ayvalık'ta çadırda değil mi?
Alo. Baba. İyiyim baba. İyiyiz. Bir yaramazlık yok. <laughs> Nerede olacağız baba? Dükkandayız tabii. Yok baba. Yok, buradan hiçbir yere ayrılmayız biz. Hasan da iyi, iyi. Peki baba. Peki. Selamlar herkese. Bak ikide bir arayıp duruyor ya. Yakında anlar dükkanın başında olmadığımızı.
Tamam kayınço, tamam. Bak daha bir sürü oda var. Çarşafları sereceksin, yastıkları düzelteceksin. Her an müşteri gelebilir. Kadir Bey Resort'un housekeeping hizmetleri tam not almalı. Göreyim seni kayınço.
Hayret bir şey ya. Adam ortak olarak aldı, kat valesi yaptı. Yok, Pelin gelmeden ben buradan tüymeliyim. Yoksa işin sonu fena.
Bak ya şu dombilinin yaptığına bak, nereye bağlamış hayvanları. Gelin kardeşim buraya. Gelin çıkın dışarı. Çıkın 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 çıkın. Gidin başka yerde oynayın ya. Gidin şöyle oynayın hadi de. Yemeyin benim otumu falan. Gidin gidin. Süper ya. Süper bir otel işte. Baksana anahtarları bile var. Bir de beğenmiyorlar. Heh. Bir de telefon olaymıştı.
Kadir abi, biz acıktık.
Kadir abi yok şekerim. Patron, patron.
Midem zil çalıyor patron.
Çok çalıştınız ya, hemen acıkın tabii.
Çalıştık tabii.
Ne zaman yemek yiyoruz?
Yakında, pek yakında.
Ne kadar yakında?
Ben acıktım enişte, ne yiyoruz?
Eyvah, personel acıkmaya başladı. Nasıl doyuracağım ben bunları?
Açız patron, aç. Madem patronsun, doyur bizi.
Keçi eti sever misiniz?
Hayır.
Zeytinle mi doyacağız biz?
Ne o? Beğenemedin mi Dombili Baykuş Hasan Bey? Bunlar Kadir Bey Resort Otel'in bizzat kendi bahçesindeki zeytin ağaçlarından toplanarak yapılmış yeşil zeytinler. Ye!
Müşteriye de böyle zeytin vereceksin değil mi enişte?
Kesin. Sözde açık büfe olacaktı.
Olacak. Hülya gelince bütün sorunumuz bitecek. A'dan Z'ye her türlü yemek olacak.
Keşke keçiyi yeseydik.
Sen de keçiye dokunamıyorsun ama yiyebiliyorsun. Ne biçim adamsın anlamadım.
Hadi arkadaşlar hadi yiyin, daha çok işimiz var.
Kadir, hani gazetelere ilan vermiştin? Hiç müşteri gelmiyor.
Canım siz de insanlara biraz zaman tanıyın. O kadar gazete ilanı verdik. Önce bir okusunlar, düşünsünler, karar versinler. Gelecekler %1000.
Buraya gelse gelse Tankut enişte gibi entel adamlar gelir. Entelde de para olmaz. Para olsa entel olmaz.
Çok doğru. Buraya ucuzcu müşteri gelir. Onlar da bahşiş vermez zaten.
Bahşiş yoksa ben de yokum.
Tamam gidin. İkiniz de gidin. Bahşişler de Mustafa'ya kalsın o zaman.
Ben de gidiyorum enişte.
O zaman Tankut'a kalır.
Ben de gidiyorum.
O zaman bakın ben ne diyorum. Tabii sizin karnınız aç, havada sıcak, moralleriniz bozuldu. Gelin en iyisi ben size bir yemek ısmarlayayım.
Hadi ya. Nereye gidiyoruz?
Cengiz'in oteline.
Şu bekçinin bahsettiği Cengiz mi?
Evet. En büyük rakibimiz Cengiz.
Bükemediğimiz eli öpmeye mi gidiyoruz yani?
Hayır. En büyük rakibimizi tanımaya gidiyoruz.
Ya enişte niye her yere arabayla gidiyoruz? Çalışmıyor işte.
Uzatma kayınço. Arada sırada çalışıyor.
Tabii. Başta çalışıyor ama sonra hemen stop ediyor.
Konuştu işte, ne olacak?
Sen konuştun.
Dönüşte ben geçiyorum direksiyonu, haberiniz olsun.
Yok ya dombili. Yürüyün hadi, yürüyün hadi hadi uzatmayın hadi yürüyün. Hadi, hadi. Yürüyün hadi hadi. Geç geç geç. Hayır, oraya oturmayın, oraya oturmayın arkadaşlar. Şuraya geçin, daha sakin orası. Evet geçin. Geçin bakalım, geçin.
Ya enişte bak otel dediğim böyle olur. Bizimkine 10 basar burası.
Evet, evet biraz fark var ama hiç merak etme kayınço, o farkı kapatacağız.
Yapma Kadir. Burayla bizim orası arasında çağ farkı var. Bizim orası yontma taş devrinde.
Doğru valla. Baksanıza şuraya ya. Ne güzel adam gibi yemek yiyecek restoranları bile var.
Merak etme Dombili Baykuş Hasan. Bizim de olacak. Hiç merak etme. Bizim de olacak.
Ya enişte bir dakika ya, ne yapıyorsun ya?
Hırsızlık yapıyor, görmüyor musun?
Hayır efendim, bu hırsızlık falan değil. Sadece ödünç alıyorum. Sezonun sonunda geri iade edeceğim. Hiç merak etmeyin. Garson, bakar mısın? Güzel kardeşim, bütün masalarda neden örtü servis var da bizim masamızda yok?
Buyurun efendim.
Bizim başımız kel mi?
Allah Allah. Olması lazımdı ama.
Ama yok işte. Hadi git bize bir örtü getir, servis aç, bir şeyler yap. Nasıl otel bu böyle ya, her şey yarım yamalak?
Hemen tamamlarız efendim.
Cengiz Bey buralarda mı?
Şu masada oturuyor efendim.
Sen bittin Cengiz Bey. Sen bittin. Bu alemde artık Kadir Bey Resort Hotel var.
Sen şimdi her şeyi çalarak mı tamamlayacaksın enişte?
Çalmıyoruz biz kayınço. Sadece yerini değiştiriyoruz. Hasan, Hasan, arkadaki tuzluklara uzan.
Ben bir şey çalamam.
Rafi.
Ben de çalamam.
Rafi, bu bir emirdir, yoksa aç kalırsın. Hadi Rafi, artık şunu sok onu beline. Dombili, iç suyu ver o bardağa, çabuk çabuk çabuk. Bugünlük bu kadar yeter. Artık Kadir Bey Resort'a dönebiliriz.
Vallahi hesabı nasıl ödeyeceksin Kadir abi, çok merak ediyorum.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Garson.
Buyurun efendim.
Evet, şu adisyonumuzu da imzalayalım. <laughs> Bunları 307 numaraya yaz.
307 numaralı odamız yok efendim.
Ben 307 mi dedim şekerim? 317 dedim. Nerenle dinliyorsun sen beni?
317 de yok efendim. Odalarımız 257'ye kadar.
Ben ne dedim? Ben 217 diyorum. Ben Cengiz'e söyleyeyim de senin gibi sağırları çalıştırmasın bu otelde.
Özür dilerim efendim. Duymamışım.
Hadi yürü.
Pes yani Kadir. Resmen başkasına ödettin hesabı.
Evet, 217'deki adam ben bunları yemedim, bana fazladan hesap yazmışsınız diye kükreyecek.
Evet, bu oteli terk edince de bizim otele gelecek.
Yani Cengiz Bey'le biz bu şekilde mi baş edeceğiz?
Biz buna rekabet diyoruz Dombili Baykuş Hasancığım. Rekabet oyununun kuralları çok açıktır, acımasızdır. Ve ben bu oyunu çok iyi oynarım. Sen çok büyüksün Cengiz Bey. Ama ben senden de büyüğüm.
Al enişte şunu da uğraşı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk masalarımız vücuda gelmiş bulunmakta. <laughs>
İyi artık açalım tatil köyünü. Nasıl olsa her şey tamam.
Alay etme kayınço. Yavaş yavaş her şeyi yapıyoruz işte. Atalarımız ne demiş? Göç yolda düzülür.
Ama bak göç demişler göç. Tatil köyü yolda düzülür dememişler.
Çok espriksin. Sen gidip biraz kumsalda dolaşsana olumsuz kayınço. Sana gelince sevgili entel bacanağım Tankut, sen yarın çok önemli bir iş başaracaksın.
Evet, buradan gitmek gibi önemli bir iş başaracağım.
Saçmalama Tankut, bir yere gidemezsin, sana ihtiyacım var. Sen ünlü ressam Tankut Gökova olarak yarın resim sanatının en önemli eserlerinden birine imzanı atacaksın.
Neymiş o enişte?
Yarın Kadir Bey Resort Otel'in tabelasını yapacağız. Ve tabelayı Tankut sen boyayacaksın.
Bu mu şimdi resim sanatının en değerli eseri?
Öyle deme bacanak, öyle deme. Leonardo Vinci bile kilise duvarı boyamıştır. İyi bir ressam aynı zamanda iyi bir reklamcıdır.
Evet. Doğru aslında.
Ya Hasan kardeş. Burada en kısa zaman gitmeye düşünüyorum. Çok işimiz var burada. Canımız çıkar.
Haklısın vallahi Rafi. Ya bir an evvel buradan kurtulmak lazım ama. Ya burası Kadir Bey Resort Otel falan değil. Kadir Bey çalışma kampı.
Vallahi ben gidip söyleyeceğim.
Ben de geliyorum abiciğim.
Enişte.
Efendim?
Olur da buraya müşteri gelirse kaçtan vermeyi düşünüyorsun odaları?
149 milyon 500.
Şimdi ben buna oha diyebilir miyim enişte?
Diyebilirsin kayınço, diyebilirsin. Ama burayı işletmek için verdiğim 20 milyar ancak böyle çıkıyor.
Bence geceliğine 30 milyon vereni bulursan kaçırma.
20 milyon vereni bulursan öp başına koy.
Sizde eksik olan ne biliyor musunuz? İnanç eksik, inanç. İnsanların siz tatilden ne beklediğini bile bilmiyorsunuz daha. İnsanlar tatilde huzur ister, huzur. E burası huzur dolu. Huzur için 149 milyon 500 bin lira çok mudur? He?
İnsanlar konfor ister Kadir. Burada konfordan eser yok.
Evet, insanlar en azından güneşlenirken bir şezlong ister ya. Taşların üzerine mi serecekler avlularını?
Ya halledeceğiz kayınço, halledeceğiz. Biraz sabırlı ol. Yarın sabah erkenden geliyor şezlonglar.
Ya bırak enişte, şezlong alacak para mı var ki sende?
Para vereceğimizi söyledim mi ben?
Size bir şey söyleyeceğim Kadir Bey.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Asıl ben size bir şey söyleyeceğim. Bu akşam hep beraber şezlong operasyonu yapacağız.
Onu nereden çalacaksın?
Çalacağımı kim söyledi? Ödünç alacağım.
İleride Kadırga Koyu diye bir yer var. Çok geniş bir plajı var. Her taraf şemsiye ve şezlong dolu. Geceleyin gidip 5-10 tane alıp geleceğiz.
Şezlongu da cebimize sokmayacağız herhalde.
Kesin yakalanırız.
Tabii doğru. Gece bekçisi falan vardır.
Evet, bekçi bizi yakalar.
Yakalayamaz. Onu da geçeriz. Nasıl ki Fatih Sultan Mehmet gemilerini karadan yürüttü, biz de şezlongları denizden yürüteceğiz.
Denizden mi?
Evet. Hadi benim Leventlerim, hazırlıklarınızı yapın. Bu gece Kadırga Koyu'na amfibi harekat düzenliyoruz. Yani çıkartma yapıyoruz. İşte bu iş bu kadar. Gördünüz mü, plaj biraz adama benzedi ya.
Var ya, bu Asos'ta bizim başımız bir belaya girecek ama dur bakalım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Tarihe şezlong çalan ilk ressam olarak geçeceğim.
Oh, ben bir daha gitmem oraya abicim ya. Evet ya, az kaldı boyalıyordum.
Tamam arkadaşlar, tamam. Bu kadar yeter zaten. Kadırga Koyu harekatı bitmiştir. Hepinizi tebrik ediyorum. Bravo arkadaşlar. <laughs> Bravo.
Ben gidiyorum, hadi size kolay gelsin.
Nereye kayınço?
İstanbul'a babam anlamadan atölyeye dönmem lazım. Bütün yazı burada bir şeyler çalarak geçiremem.
Olur mu kayınço? Müşteriler gelmeye başlayacak bugün ya.
Hiç sanmıyorum.
Var mısın iddiaya? Müşteri gelirse burada kalıyorsun. Gelmezse hep beraber gidebilirsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.